Yayın açsam bir dert, açmasam bir dert ya. Bahar, senin ben beynine sokayım kardeşim. Tamam. Merhaba, hoş geldin Nur Özcan. Sen benim tipime kurban ol lan. Sen benimle görüşmek için randevu alırsın ama görüşemezsin. Benimle görüşmek için randevu almak için sıraya girersin sen. Geri zekalı. Cesim Şahin. İyilikten maraz var. Olmaz. Doğmaz. Pınar, durumum çok iyi değil kardeşim. Bitti, battım. Hoş geldin Sivaslı. Hiçbir şeyim yok. Bir yüreğim var, bir çalışkanlığım var, azmim var, sağlığım saatim var. İş yapıyorum, çalışıyorum. Allah bereket versin. Rafet, çirkinliğim sana girsin Rafet. Tamam mı? Çirkinliğim sana girsin. Kıskançsınız oğlum, kıskanç. Yavşak. Bahar, hadi bir defol git lan yayından. Bir kuralım var benim. Terbiyesizler siktirsin gitsin yayından arkadaşlar. Terbiye. Uzer, şerefsiz miyiz oğlum biz? Adam değil miyiz? Ya, yavşak mıyız oğlum biz? Ne yaptık lan biz sana adam sandık diyorsun? Terbiyesiz. Ne oldu lan? Ne yaptık biz adamlıktan çıktık? Terbiyesiz, ahlaksız, şerefsiz. Eyvallah Ürgüye Karaaslan. Allah razı olsun. Mustafa Kuş sağ olsun.
Defne Kaya doğrularına sokayım ben seni. Kudret ben